1999 yılında şehadete kavuşmuş olan ve milliyetçi ülkücü kimliğiyle, varlığıyla, dik duruşuyla bizlere bir miras niteliğinde bir şeref bırakan Mehmet Gölkan abinin kabri başında bayramlaşmak bizler için bir kültür, bir miras. Yıllardan bu yana Tekirdağ'da bu devam ediyor. Bugün bizler vesilesiyle sürdürülüyor. Yarın da buradaki genç kardeşlerimizin vesilesiyle sürdürülmeye devam edecek. Ben burada yeniden bir bayramda sizlerle bir arada olmuş olmaktan duymuş olduğum mutluluğu, afiyeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli ülküdaşlarım, Milliyetçi Ülkücü Hareket aslında uzun yıllardan bugüne gelen ve şurada son 2-3 yıldan beri de etrafı bir kuşatma altında sarılmış olan zor günlerden geçmekte. Milliyetçi Ülkücü Hareket ilk defa mı yargılanıyor? İlk defa mı iftiralara maruz kalıyor? İlk defa mı aşağılanıyor? İlk defa mı yere çalınmaya çalışılıyor? Hayır. 1960'lı yıllarda Milliyetçi Ülkücü Hareket kurulduğunda ilk başlık Amerika'da, Amerika'nın en meşhur dergisi ve Amerikan hükümetine yakın olan bir dergide Milliyetçi Hareket Partisi ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'e neofaşizm adıyla Türkiye'de yer altına almaya çalışıyorlar. 1980'de ülkücü militanlar ve MHP davasıyla binlerce ağabeyimiz şehadete ve binlerce büyüğümüz de cezaevlerinde ömürlerini tüketmek zorunda kalıyorlar ve terör örgütü listesine aldırmaya çalışıyorlar. MHP terör örgütü davasından yargılattırıyorlar. 1990'lı yılların sonlarında yine Milliyetçi Ülkücü Hareket'e darbe vurmak hususuyla yer altına almaya çalışıyorlar. 2011'li yıllarda yine Milliyetçi Ülkücü Hareket'i alaşağı etmeye çalışıyorlar. Ve günümüzde işte son 3 yıldan beri etrafını sarmış, kuşatmış vaziyette Milliyetçi Ülkücü Hareket'i alaşağı etmeye çalışmalarının tek bir sebebi var. O da işte bu gençliğin bugün biz burada nasıl bir araya geldiysek, nasıl kültürümüzü, edebimizi, hayamızı, maneviyatımızı, mirasımızı yaşatmak üzere yemin etmiş ve ettirmişsek, bu gençliğin ahlakını ve mirasını ellerinden çalmak isteyenlere gayretle mücadele gösteren Ülkü Ocakları'nı ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni ortadan kaldırmaya azmetmişler ve yemin etmiş durumdalar. Müsterih olunuz efendim. Milliyetçi Ülkücü Hareket sonuna kadar dimdik ayaktadır. Ve böylesi iftiralara, böylesi alçaklıklara, böylesi üzerimize atılmaya çalışılan çamur at izi kalsın anlayışına daha evvelinde de olduğu gibi bugün de dimdik durarak, göğsünü siper ederek mücadelesini sürdürmeye devam edecektir. Ve hareketimize, partimize, davamıza, ocağımıza her zamankinden çok daha sahip çıkmamız gerektiğini sizlere ifade ediyorum.
Ya Muhammed, Muhammed, esselatu ve sellem. Ya Muhammed.